Dağlardan çektirilen kayyumlar çekilecek. Kerkatenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala net oyunda oynaştasın. Fatih'in İstanbul'a tekeptiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yar. artık uyuyan bez tanrı yadır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de Fatihler doğuracak de yaştasın. Delikanlım işaret aldığın gün atandan. Yürüyeceksin millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim. Ulu Christmas thing.